Müslüman mezarlığına çirkin saldırının cuma günü öğleden sonrayla cumartesi sabahı arası yapıldığı belirtildi. Iserlohn Diyanet İşleri Türk İslam Birliği DİTİB Merkez Camii Derneği Başkan Yardımcısı Aytaç Kuruağaç'ın verdiği bilgiye göre Iserlohn Müslüman mezarlığında bulunan kırk beş Müslüman mezarının otuz ikisi saldırganlar tarafından tahrip edilmiş, mezar üzerinde bulunan yazı taşları kırılmış, mezarları koruyan mermerlere zarar verilmiş. Saldırının ardından mezarlığa giden Iserlohn polisi ve Hagen Cumhuriyet Savcısı mezarlıkta incelemelerde bulunurken saldırganlara ait herhangi bir bulguya rastlanmadığı ve soruşturmanın devam edeceği açıklanmış. Iserlohn Diyanet İşleri Türk İslam Birliği Merkez Camii Derneği Başkan Yardımcısı Aytaç Kuruağaç olayla ilgili olarak kırk beş Müslüman mezarının otuz ikisini adeta tahrip etmişler. Mezar taşlarını parçalayıp ayaklarıyla mezarları çiğnemişler. Mezarları kırıp dökmüşler. Gidip gördük. Manzara çok üzücü. Ölülerimizden ne istiyorlar? Ölülerimizi bari rahat bıraksınlar. Bir yıl önce aynı mezarlıkta yine yedi mezara benzer şekilde saldırı olmuştu. O zaman da yapanlar bulunamadı. Şimdi de bulunacağını sanmıyoruz. İnşallah bu gibi olaylar son bulur. Mezarlıklara saldıranlar yarın öbür gün ne yapmaz diye endişeliyiz ifadelerini kullandı. AK Parti İstanbul Milletvekili Zafer Sırakaya da sosyal medya hesabından yıl Iserlohn'daki Müslüman mezarlarına yapılan saygısızlıkla başlıyor. Sadece acımasız. Müslümanlara karşı nefret suçlarının olmadığı bir gün bile geçmiyor. Siyaset sonunda İslam karşıtı ırkçılığa karşı somut önlemler almalıdır paylaşımında bulundu. Bölgede yaşayan Müslümanlar saldırının ırkçı gruplar tarafından yapıldığı yönünde görüş belirtirken Hagen Savcılığı'nın olayla ilgili soruşturmayı devam ettirdiği öğrenildi. Türk Dışişleri Bakanlığı, Almanya'nın Iserlohn şehrinde bir Müslüman mezarlığına düzenlenen saldırıyı kınadı. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada şu ifadelere yer verildi. Almanya'nın Iserlohn şehrinde bir Müslüman mezarlığına saldırı gerçekleştirildiğini üzüntüyle öğrenmiş bulunuyoruz. Yeni yıl gecesinde meydana gelen saldırı son dönemde özellikle Avrupa'da yükselişe geçen ve Müslümanların mezarlıklarını dahi hedef haline getiren hastalıklı İslam karşıtı zihniyetin yeni bir göstergesidir. Bu elim saldırının faillerinin belirlenerek adalete teslim edilmelerini ve hak ettikleri cezaya çarptırılmalarını temenni ediyoruz. Keza bu tür hadiselerin yaşanmaması için gerekli tedbirlerin alınmasını da arzu ediyoruz açıklaması yapıldı.